Merhaba, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yeni bir taktik size göstereceğim. Arkadaşlar bazen bir sıkıntı oluyor mesela. Bir arkadaşınıza mesaj gönderiyorsunuz ve numarası sizde kayıtlı değil. Ve ona direkt siz WhatsApp'ta sohbet etmek istiyorsunuz. Bunu kısaca WhatsApp'ta numarasını nasıl getiriyorsun? Mesela bazen bir işiniz oluyor. Birisine mesaj atmak istiyorsun ama numarasını telefonda kayıt etmek istemiyorsunuz. Sadece yani 1-2 saatlik bir işiniz oluyor. Ya mesela sadece bir mesaj atmak istiyorsunuz. Ondan sonra o kişiyi siliyorsunuz. İşte bunun için yani şu an WhatsApp'ta bu sıkıntı var ki numarayı kayıt etmeden WhatsApp'a gelmez. Şimdi size göstereceğim bir numarayı direkt nasıl WhatsApp'a getiriyorsunuz ve direkt nasıl mesaj atabiliyorsunuz. Bize bir numara var zaten, İngiltere WhatsApp numarası. Ben onu baştan kopyalamışım. Kısaca geleceğiz Chrome browser'a geleceğiz. Burada yazacağız wa.me ve bu şekilde yazacaksınız. Ondan sonra da yapıştıracaksınız burada. Bak şu numaranın arasında boşluk olmasın arkadaşlar. Yoksa sonra diyeceksiniz niye olmuyor acaba? Boşluk kalmasın. Ondan sonra tıklayacaksınız. Direkt bu sayfa önünüze açılıyor. Sohbet başla tıklayacaksınız. Ve direkt geliyor WhatsApp sayfasına. Buradan isterseniz nasıl isterseniz mesaj gönderebilirsiniz. Yani herhangi bir numara, herhangi ülkenin numarası olursa olsun hiçbir sıkıntı olmaz. Peki şu an bir konu daha var. Eğer isterseniz İngiltere numarası ile nasıl WhatsApp yapacağız ya da Amerika +1 numarası ile nasıl WhatsApp yaptırabiliriz? Onu da size gösterebilirim ama isteyen olursa bana yorumda yazın. Ben o videoyu da sizinle paylaşırım. Herhangi başka bir teknik isterseniz, yeni uygulama ile hakkında bilgi almak isterseniz ve başka bir sorununuz varsa telefonda bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ben size yardımcı olurum. Hoşça kalın arkadaşlar.